Sevgili aday öğrencilerimiz, e, hepinize üniversite sınavında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Şimdi hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönemin de hepiniz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. HAMİDİYE Uluslararası Tıp Fakültesi, Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane binasında iki bin on sekizden bu yana eğitimine devam etmekte olan genç bir fakülte. Bizi diğer fakültelerden farklı kılan uluslararası niteliğimiz, kırk bir farklı ülkeden çok sayıda yabancı öğrencimize ev sahipliği yapıyoruz. Toplam altı yüz yetmiş dokuz öğrencimize eğitimimize devam ediyoruz. Bu öğrencilerimizin iki yüz kırk beş tanesi yabancı uyruklu. Bu sene altmış bir tane öğrencimizi de mezun ettik. Bu öğrencilerimizin de yirmi bir yabancı uyruklu, kırk tanesi Türk öğrencimizdi. Güçlü akademik kadrosuyla ilk üç sene Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane binasında eğitim gören öğrencilerimiz daha sonra Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde staj eğitimlerine başlıyorlar. Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin oldukça güçlü, donanım açısından çok yeterli, akademik kadrosu güçlü bir şehir hastanesi. Öğrencilerimiz burada son üç yılında bir doktor adayının görmesi gereken tüm vakaları fazlasıyla görüp, hocalarının gözetiminde gerekli müdahaleleri yapıp yeterli yetkinliğe sahip olduktan sonra mezun oldular. Ve doktorluk insanlık tarihinin gelmiş geçmiş belki de bilinen en zor mesleklerinden biridir. Bu mesleğe gönül vermiş, gerçekten yapmak isteyen öğrencilerimizi HAMİDİYE Uluslararası Tıp Fakültesi'nde aramızda görmekten memnun olacağız.
Herkese merhaba. Adım Güneş, soyadım Ocak. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Uluslararası Tıp Fakültesi altıncı sınıf intern doktorum. Üniversitemizi tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi konumunun merkezi bir yerde, yani Kadıköy'de olması, tıp eğitiminin yanında bana da sosyallik katmasıydı. Bunun dışında tarihe ve geçmişe olan ilgimden dolayı binamızın Türkiye'deki ilk tıp eğitiminin verildiği bina olması da benim ilgimi çeken en önemli konulardan bir tanesiydi. Bunların yanında maket, laboratuvar, kadavra gibi imkanlarının yeterli ve fazla olması öğrencilerin teorik eğitimin yanında pratik eğitimini de pekiştirmesine katkı sağlamaktaydı. Staj ve internlüklerimizi Lütfi Kırdar Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görmekteyiz. Hastanemizin vaka çokluğu bizi hekimliğe daha tecrübeli hazırlamaktadır. Üniversitemizin asıl amacı ülkesine faydalı, nitelikli hekimler yetiştirmektedir. Tıpa ilgisi olan tüm aday öğrencileri HAMİDİYE Uluslararası Tıp Fakültesi'ne bekliyoruz. Hoşça kalın.